Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayında doğanlar için ve yükselen Oğlaklar için e, Haziran ayı ilgili bir açılım yapıyoruz. Detaylı bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bakalım Oğlak Burcular bu e, Haziran ayı neler bekliyor? Özel hayatınız, iş, para, finansal her konuya deneyeceğim. Ve bakalım kartlarımız sizinle ilgili hangi prognozlardan bulunacaklar e, Haziran ayı için. Evet, önemli konularımızı burada ana arkan kartlarımız var. Önemli konularımız bu olacak. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, böyle bir detaylı açılım yapacağız. Evet, hemen de başlıyorum. <clears throat> Ana konumuzu bu ay sizin için de, e, hangi önem taşıyacak, ne yapmanız gerekebilecek, e, önemli olaylar hangi üstüne durmanız gerekebilir. Evet, ana konularımız. Evet arkadaşlar, ana konumuz ne çıktı? Savaş arabası. Bu demek ki bu ay sizin için çok aktif olmanız lazım. Ve bir şey hedefe ulaşmak istiyorsan çok aktif olmanız lazım. Asla durmamalısınız. Olan işlerinizi, bu kart ayrıca diyor ki bütün işlerinize her şey hızla ilerleyecek. Başarılı olmak istiyorsun, hedefe ulaşmak istiyorsun, hızlı olun. Hızlı olun, aktif olun. Evet, baş konu, baştan konumuz ilişki yakın insanlarda neler olacak? Yakın insanlar artık yakın insanlara hangi e, bu akraba olabilir, arkadaşlar da olabilir. Evet arkadaşlar, ilişki e, yakın insanlardan sizin güvenli bir ilişki olacak. Belki bir e, birileri, belki arkadaşlar, e, güvenli bir arkadaşla da bir şey mi yapmayı düşünüyorsunuz? Bir ortaklı, bir yatırım yapmayı düşüneceksiniz. Ya da bir aileyle, bir üveyle e, ya da bir arkadaşlar bir iş e, kuracaksınız. Bu kart, bu bu kart, bu kombinasyon, bu kombinası bunu bize söylüyor. Güvenilir bir ortaklık kuracaksınız. Bu e, yakın insanlarla ilişki, evet, bir para konusu, e, para konusu olacak. Bu bir belki bir arkadaşlar bir e, ortak bir yatırım yapacaksınız ya da bir İş mi kuruyorsunuz? Belki bazıları için bir e, projeniz var arkadaşlar. E, bu demek ki bir sponsor bulacaksınız demek e, kartımız diyor ki yakın çevrende bir sponsor olacaksınız. Belki ailenizde bir zengin kişi varsa, e, böyle bir statüsü yüksek bir kişi, bu kişi demek ki size bir yardımda bulunacak. Bir işinizi kurmaya ya da bir, bir konuda bu kişiye hangi ihtiyacınız varsa bu kişi size yardımda bulunacak. Şimdi özel hayatınızla ilgili sevgili oğlaklar, bize neler çıktı özel hayatınıza ilgili? Bu kart diyor ki Azize kartı çıktı bize. Bu Azize diyor ki belki bazı sırları ortaya çıkabilir. Evet. Belki e, birleş eşinize ilgili bilmiyorum. Bir şey söyleyebilir, bir mesaj gelebilir, bir telefonla bir e, haber gelebilir. Evet, bu da hayatınıza bir durma noktasına sokabilir. Evet, bu herkese öyle olacağı söylemiyor. Bazıları için böyle bir durum, böyle bir riskli var, böyle bir gizli şeyler, e, evlisiniz, ilişkiniz varsa ortaya e, gizli e, gizli bir şey çıkabilir. Belki partnerinize e, sizden bir şey saklıyorsa bu Haziran ayı bu e, sakladıkları belki öğreneceksiniz. Bu evet, bu sanki diyor ki hayatınıza biraz krize sokabilir bu öğrendek, öğrenebilecekleriniz. Ve böyle bir yaşamak istemiyorsunuz. Evet, böyle bir şey, eşinizi telefonu karıştırmayın. Bilmiyorum. Bazıları için arkadaşlar bu kart diyor ki belki birine aşıksınız. Birine bir duyguları besliyorsunuz sevgili oğlaklar. Özellikle biri aşıksa, biri, birinde hoşlanıyorsun ama bu duyguları açıklamıyorsun ve şu an bu duygularını açıklamak, açıklam, açıklamaya hazır değilsiniz. Ee, belki bu, birine duyguları besliyorsunuz ama bu karşındaki adam bu, bu sizin duygulardan haber değil. Böyle de durum olabilir. Evet, birinde aşık olacaksınız. Ama bu duygularınızı e, söylemeyeceksiniz, itiraf etmeyeceksiniz. Bu duyguları sanki kendi içinde yaşayacaksınız. Bazıları için belki bir ilişkiniz var arkadaşlar. Belki bir kız arka, kız arkadaşı, kız e, erkek arkadaşın varsa ve bu ilişkili e, topluma Toplumdan saklıyorsunuz, ailenden saklıyorsunuz. Evet, durumu bu. Haziran ayı için e, kartlarımız böyle bir şeyler söylüyor. Yalnız insanlar, evet, yalnız insanlar için bu kart yeni bir şey söylemiyor. Evet, e, biraz yalnız hissedeceksiniz kendinizi ama sabırlısınız ve ki özgüvenli, özgüvenli bir kişisiniz ve belki ilişkiniz uzakta da olabilir arkadaşlar. Belki eşiniz, sevgilisi uzaktasınız ve sabırlısınız ve eşiniz için çok fazla şeyler fedakarlık yapıyorsunuz. Onun iyiliği için her şeyi yapıyorsunuz. Belki kendinize vazgeçtiniz. Kendinizde vazgeçtiniz ve bu eşiniz her, her şeyi partner için yapıyorsunuz. Böyle bir durum olabilir. Devam ediyoruz ve şu an paraya bakıyoruz. Finansal durumunuz. Oy, süper arkadaş. Bakar mısınız? Bu güneş, güneş çıktı. Güneş nasıl kartlarımızı aydınlattı? Bu durumu, bu açılımı nasıl aydınlattı? Evet arkadaşlar, güzel parlak bir çizgi hayatınıza giriyor. Şen, zengin olmanıza bir şansınız olacak. Bak, güneş kart. Bu artık söyleyecek bana bir şey kalmıyor. Güneş kartı bize diyor ki e, bütün maddi, maddi durumunuz iyileşecek sevgili oğlaklar. E, her şeyiniz iyi, iyi gidecek. Mesela iyi koşullar, para kazanmanız için iyi koşullar oluşacak. Hayatınız artık dengeye girecek ve bütün bu borçlarınız varsa sevgili oğlaklar, bunlar demek ki borçları ödeyebileceksiniz ve hayatınızı, maddi durumunuzu dengeye sokacaksınız ve bütün borçlardan artık e, kurtulabileceksiniz bazıları için. Ve bu parlak çizgi hayatınıza yeni bir kapı açacak belki. Belki bir zengin olma ihtimaliniz olacak. Bak sevgili Oğlak Burcu, bu ay sizin için yatırım yapmayı düşünüyorsanız mutlaka yapın. Bu yatırım size büyük kazançlar getirecek. Evet, bu ayrıca kart diyor ki evet, bütün ihtiyaçlarınızı karşılanacak arkadaşlar. Hayatınıza dengeye girecek. Huzur olacaksın, rahatlayacaksın. Bak ayrıca bu kart diyor ki final, finansal konu, konularla ilgili çok büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Para kazanmak için güzel bir koşullar oluşacak. Demek ki yeni bir işiniz olacak, yeni işi demiyorum da yeni bir E, bir çalışıyorsunuz, işiniz varsa demek ki bu kart diyor ki e, maaşınıza zam gelecek ya da bir büyük bir ikramiye alacaksınız. Genelinde Oğlak Burcu için Haziran ayı rahatlama ayı olacak. Bütün koşullarınız iyileşecek, maddi koşulları ve zengin olmanız şansı olacak. Demek ki yatırım yapın. Ee, büyük bir para ilgili yatırım yapabilirsiniz. Şu an e, kariyerinize, işinize geçiyorum. Evet. Kariyerinize ilgili arkadaşlar durumunuz stabil olacak. Her şey yerinde olacak. Bakar mısın? Şu bir değişiklik görünmüyor. Ve bu kart asla bir işi değiştirmeyin diyor arkadaşlar. Şu an olan yerde evet stabil durumunuz olacak. Hiçbir değişiklik olmayacak. Ama e, evet işinize çok fazla ba- e, bağımlı olacaksınız ve çalışacaksınız. Ayrıca bu kart diyor ki kendinizi geliştirmek için bir fırsat olacak. Ayrıca bu e, Aziz kartı çıktığı için demek ki kendinizi geliştirmek için, bazıları için bu e, mesleğinizi geliştirmek için belki bir üniversite okumaya e, başvur, bak iyi bir zaman Haziran ayı kendinizi geliştirmek için üniversiteye e, başvurmaya, üniversitede okumaya, kendinizi geliştirmeye. Mesela e, böyle söyleyeyim arkadaşlar, şu an bir işte çalışıyorsunuz ama mesleğiniz mesela eğitiminiz sadece lise mezunu ya da ön lisans olabilir. Kendinizi geliştirmek için yüksek lisansa başvurabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir zaman Haziran ayı sizin için. Ya da kendinizi geliştirmek için yeni bir kurslara katılın. Ve bu size çok büyük fayda sağlanacak diyor. Kendinizi geliştirmek için e, ya da mesleğinize ilerlemek istiyorsunuz. Evet. Bazı şeyler öğrenmeniz lazım. Yeni bir kursları, yeni bir eğitimcileri, bir tavsiye, nasıl diyeyim? Yeni bir kurslara katılmanız lazım. Kendinizi geliştirin. Bu nasıl geliştireceksiniz size yol gösteriyor. E, okuyun. Üniversiteye başvurun. Ne bileyim kurslara başvurun. Belki birilerine tavsiye alın. Evet ama genelinde Oğlak Burcu için iş konusunda stabil durumunuz var. Her şey yerinde olacak. Ayrıca bak bu kart bize diyor ki bu kart her şeyi ana konumuz bu kart olduğu için araba, hız, aktivite. Evet kendinizi geliştirin. Bak bu kart diyor ki evet başarılı olacaksa başarı getirecek. Kendinizi geliştirin. Para konusunda hızlı ilerleme var.
Ve ilişkinize evet bazı şeyler ortaya çıkacak, evet. Her şey bak, bu her şeyi bu karta bağlıyoruz. Demek ki hem parasal, finansal durumunuza, her iş durumunuza, hem özel hayatınıza ilgili büyük bir e, gelişim olacak. E, her işiniz hızlanacak. Artık bütün e, hangi durumunuz yavaş yürüyor, e, ilerliyorsun, her şey hızlı ilerleyecek. Her şey ortaya çıkacak. Böyle söyleyeyim. Evet, onun için arkadaşlar böyle bir durum, durumunuz varsa, bir yerde çalışıyorsunuz ve kendinize geliştirmek istiyorsanız mutlaka yüksek eğitim kurumlarınıza okumaya devam edin. Eğitim kurumlarınıza başvurun ve okumaya devam edin. Kendini geliştirmeye devam edin. Evet, sağlık bakıyoruz. Şu an sağlık durumunuza ilgili geldik. Evet. Sağlık durumunuzda e, evet, hasta olan için bu kart diyor ki bir hastalığınız varsa evet yavaş yavaş bir ilerleme olacak, bir e, bir e, yavaş yavaş bir iyileşme olacak. Evet, sağlıklı olan insanlar için evet bu kart diyor ki evet her şey yerinde olacak. Bazı için bir tedaviniz varsa arkadaşlar, mesela bir ameliyat olmak istiyorsa kendinize estetik ameliyat olsun diyelim ki e, basit bir ameliyat. Bunlar diyor ki kart e, bazı tedaviniz ertelenecek. Bu ay olmayacak. Bu kart bunu söylüyor. Ertelenecek. Ayrıca bu kart diyor ki e, su, çok su için e, sıvı e, su içmeye dikkat edin. Çok su için su, çok sıvı alın çünkü burada biraz su kaybına bahseder. Ayrıca e, yemeğe, içmeye kötü alışkanlığınız varsa bunlara dikkat edin. Tatlılara dikkat edin arkadaşlar. Onun için her şeyiniz yolunda. Evet, bir, sağlık konusunda kötü bir şey görünmüyor Oğlak Burcu için. Evet, sağlığınız yerinde olacak. Sadece bazı kişiler için bir tedaviniz varsa bu tedavi biraz ertelenecek gibi görünüyor ve kötü alışkanlığınıza dikkat edin. Şu an e, genel enerjiniz, ruhunuz ne olacak? Evet, süper. Bakar mısın? Tekrar, tekrar araba çıktı. Demek ki arkadaşlar e, ruhunuz, enerjiniz çok yüksek olacaksın. Başarılı olmak isteyeceksiniz ve başaracaksınız. Gerçekten başarılı olacaksınız. Kart bunu söylüyor. Ve sanki ruhunuzda sürekli bir yere gitmek istiyorsunuz. Bir seyahat yapmak istiyorsunuz. Aynı yerde durmak istemiyorsunuz. Bak burada da araba çıktı. Burada da araba çıktı. Demek ki biz bir yere gitmek istiyorsunuz. Ruhunuz sürekli bir yere gitmek istiyorsa belki de bunu gerçekleştirebileceksiniz. Bu iki araba buradan çıkmaz. Bu açılımda çıktığı için demek ki biz seyahat planlarınız var Haziran için.
Ve bu seyahatler planlarınızı gerçekleştireceksiniz. Çünkü ruhunuz bunu istiyor. Ruhunuz yeni bir şey keşfetmek istiyor. Ruhunuz dünyayı keşfetmek istiyor. Evet, enerjiniz çok yüksek olacak. Aktif olacaksınız. Ve bu aktiviteler başarı getirecek size. Mutluluk getirecek. Evet, daha nasıl? Bakar mısın? Bu çok süper bir kart gerçekten. Ben Haziran ayı için, Oğlak Burcu için gerçekten muhteşem bir ay geçireceksiniz. İnşallah da öyle olacak. İnşallah kartların yaptığı prognozları inşallah da böyle olacak. Bakalım şimdi kader size Haziran ayı için hangi hediye bekliyor? Hangi hediye? O süper arkadaşlar. Bak, değnek altısı çıktı. Demek, zafer bu. Ayrıca tarotta zafer kartı. Artık zafer. Artık her şeyi e, bir düşün. Bir şu, düşünün şu an. Şu anda zor işlerinizle uğraşıyorsunuz. Bir uzun zaman başaramadığınız işleriniz varsa mutlaka bunları artık başaracaksınız. Zafer kartı, artık bu ilişkiler konusunda bir şey kazançlı çıkacaksınız. Kazanacaksınız. Siz kazanacaksınız. Özel hayatınızla ilgili para konusunda, iş konusunda siz kazançlı olacaksınız. Hakkınızı savunun. Kendinizi savunun ve kazanacaksınız. Sonuçta ne olursa olsun kazançlı siz çıkacaksınız. Büyük bir hediye gerçekten, bu büyük bir hediye. Bir şey başa, başarı, bu, bu, büyük bir başarı. Bir şey başaracaksınız arkadaşlar. Hediyemiz ne arkadaşlar, sevgili oğlaklar? Hediyeniz başarı. Bak, hediye kartı, başarı kartı çıktı. Şimdi uyarıları ve tavsiyeler. Evet. Uyarıları arkadaşlar, İmparator kartı çıktı. De, ne demek ki bu? Her şeyinizi gözü üstüne olmanız lazım. Her şeyini de kontrol etmeniz lazım. Her şeyinizi kontrol al. Hiçbir şey e, nasıl diyeyim? Nasıl anlatayım? Hiçbir şey gözde kaçırmayın. Her şey dikkat edin. Bak, bu kart, İmparator kartı uyarı. Demek ki her şey kontrol altında tutmanız lazım. Sevgili Oğlak Burcu. Hiçbir şeyiniz gücün, gö, göz, gözünde kaçmasın. Zayıflığını göstermeyin. Ve her durumu, her şey, bak, zayıflığı gösterirseniz bu kart diyor ki bazı insanlar bundan faydalanabilir. Onun için bak, İmparator kartı diyor. Diyor ki imparator gibi ol. Her şey gözün üstüne olsun. Her şey kontrolünde olsun. Hiçbir şeyinde gözü kaçırmayın. Hiçbir şeyde.
Ve tavsiyemiz şeytan kartı çıktı. Tavsiye, hedefinize e, ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, her şey demek ki her şeyinizi bütün gücüyle göstermeniz lazım. Evet, hile yapmanız gerekebilirse hile yapın diyor. Evet, hedefinize nasıl ulaşacaksınız ulaşın diyor. Bunu ne yapması gerekiyorsa, mesela işinize iş istiyorsunuz. E, bir işinizi istiyorsa rüşvet gerekebilirse evet rüşvet verin diyor. Bu kart bunu diyor. Evet, e, kural kurala göre davranın diyor. Tavsiye, uyarı, kurallara göre davranın diyor. Mesela kural neyse, e, trafik kuralları neyse evet bunu buna göre diyor oynayın diyor. Kurallara göre oynayın ama bazı hedeflere ulaşmak için hırsı göster bu hırslı olmanız lazım. E, ve bazen dediğim gibi bazı dürüst olmak insana bazı şeyler kazandıramıyor. Bak bunu kart bunu söylüyor. Bazı şeyler dürüst olmanızı e, insan dürüst olunca bazı şey ilerlemiyor arkadaşlar. Evet, hayattan yüksek bir yere gelmiyor. Bir düşünün. Şu e, mevki yüksek olan insanlara acaba bunlar hayata nasıl geldi? Bunu kim bilir? Evet, böyle bir şey hedefine ulaşmak istiyorsunuz. Elinizde gelenleri nasıl yapabiliyorsunuz? Onu öyle yapın. Evet, yasalara göre davranın. Bak yasalara karşı gelmeyin. Ama evet, kurnazlık gösterebilir, kurnazlık göstermeye gerekirse gösterin. Birini ezmeye gerekebilirse ezindir. Evet, ilişkin de öyle olsun. Bazen bir şey ortaya çıktı. Bir e, bir sır ortaya çıktı mesela özel hayatınızla ilgili. Bunu ne gerekiyorsa yapın diyor. Belki bu kişiyi ezmeye gerekebilirse ezeceksiniz diyor. Fazla kişiye olan fazlalıkları atmanız gerekebilir. Bazen böyle böyle şeyler göstermek lazım. Bazen şeytanlıkları göstermek gerekebilir. Bilmiyorum. Artık bu size kaldı. Bu kart tavsiye olduğu için. Evet, Oğlak Burcu için. Gerçekten Haziran ayı için seni muhteşem bir ay çıktı. Ana konumuz ne? Hedefinize ilerlemek istiyorsan, hedefine ulaşmak istiyorsan mutlaka e, ilerlemelisin, aktif olmalısın ve her şey bir şey yapmalısın. Yerinde durursun bak, yerinde durursanız bir şey yapmazsınız, bir şey olmaz. Ama bir şey yapmazsınız, bir e, bir şeye hızlı davranırsınız, harekete başlarsanız hayatınızda bak böyle bir e, böyle bir durum oluşturur. Gerçekten çok güzel bir durum. Bu açılım süper bir açılım.
Ve bu güneş, bakar mısın? Bu güneş her şeyinizi aydınlatacak. Her şey ortaya çıkacak. Özel hayatınızda bazı şeyler ortaya çıkacak. Para konusunda güzel bir ilişmeniz olacak. Bütün koşullarınız iyileşecek. Ve kariyer olarak kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Böyle bir fırsat olacak. Şu an olan yerde, şu an çalıştığınız yerde bak işinizi değiştirmeyin, yerinizi değiştirmeyin. Kartlar bunu tavsiye etmiyor. Kendinizi geliştirin. Eğitime katılın. Eğitim, eğitim seviyenizi yükseltin ve her şey, bu da size çok büyük faydalı sağlayacak. Evet Oğlak Burcu, bugün bu, bu kadar. Hoşça kalın.